İki gün önce ben Kabal'la ilgili çok da böyle detaylı olmayan ve isim vermediğim, yani o finans ailelerinin ismini vermediğim bir video yayınlamıştım. O video ile ilgili YouTube'dan gelen bir uyarı, yani kanal kapatmakla ilgili, sonuçta kaldırmak zorunda kaldım. Yani kaldırmak zorunda bırakıldım açıkçası. Özgürlük anlayışlarını da buradan tebrik ediyorum. Şimdi gelelim konuya. Türkiye savaşın içine çekilmek isteniyor. Bunu zaten başından beri uyarmıştım biliyorsunuz. Çok sert de bir video yayınladım hani Türkiye tarafsız kalsın anlamında. Ve dolayısıyla da evet, Türkiye tarafsızlığını ilan etti ama her an her şekilde tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi bizim adımıza hareket ettiğini ileri süren herhangi bir bu füze atışı da olabilir. O zamanki gibi gemi olmayabilir. Bambaşka bir provokasyona Türkiye kurban gidebilir. Bakın 2 gün önce çok ciddi biçimde Türkiye direkten döndü. Bir haber patladı. Hem bizim medyada hem bizim medyanın ne yazık ki kiralık kısmında, bir tarafta da Avrupa medyasında. Cami bombalandı, camideki Türkler öldü. Özellikle Türkler vurgusu yapılıyor ve özellikle cami vurgusu yapılıyordu. Neyse ki o camideki görevli, yani müezzin kardeşimiz ya da yani oradaki görevli müezzin ya da hoca, artık bilemiyorum kim olduğunu, Türkiye'yi arayıp hani dışişlerine bilgi verdiği için büyük bir provokasyondan, belki de Rusya ile oluşacak çok ciddi bir problemden son anda kurtulmuş olduk. Yani Türkiye bir şekilde direkten döndü. Bakın ne kadar ince ve can alıcı yerden vurmaya çalışıyorlar. Yani evet, oraya bir füze atılmış ama füze bir kilometre öteye düşmüş. Zaten caminin müezzini de bunu derhal bildirmiş. Hani herhangi bir can kaybı da yok. Camiye gelen bir hasar da yok. Zaten bugün de Dışişleri Bakanlığı Rusya ile Lavrov'la görüşmüş Dışişleri Bakanı ve kendisi de açıkladı. Dedi ki isim listesini istediler. Hani çatışmalar şu an çok şiddetli devam ediyor Mariupol'de ama bir şekilde o kardeşlerimizi oradan sağ salim çıkaracağız inşallah diye bir açıklama yaptı. Yani buradan Bir şeyi çıkartmamız lazım. Çok ciddi bir Türkiye üzerine oynanan oyun var. Bu oyunun başını Zelenski çekiyor. Bu Zelenski gerçekten çok tehlikeli bir oyun oynuyor Türkiye üzerine. Hani bir dönem SİHA'lar üzerine şarkılar parçalayıp görüntüler yayınlayan Ukrayna, övgüler dizen Ukrayna komuta kademesi, Zelenski de başta olmak üzere. Şimdi de bir şekilde dini duyguları da kaşıyarak oradaki insanların öldüğünü belki başka yerde de olabilecek. Tehlikeli olan bu. Yani şimdi bu yüzden çok dikkatli olması gereken günlerden geçiyoruz devletin. Tabii ki devletin yetkili makamlarının. Tabii en böyle beni tedirgin eden ne biliyor musunuz? Yarın öbürsün provokasyon amaçlı nereden atıldığı belli olmayan, çünkü füze yağıyor. İki tarafta füze atıyor. Bir roket ya da füze camiye isabet ederse, buradaki insanlarımızda bir can kaybı yaşanırsa bunun hemen ilk suçlusu Batı medyasında, Amerikan medyasında ve onlara bağlı olan Türkiye'deki medyada Rusya ilan edilecek. İşte sorun da burada başlayacak. Bu yüzden Türk Dışişleri'nin ve Türk devlet aklının çok ama çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani şöyle anlatayım. 2 gün önce gerçekten direkten döndük. Yani Rusya ile bütün ilişkilerimizin bozulacağı, direkt savaşa dahil olacağımız bir provokasyonu cami hocasının yani aklı sayesinde ya da ataklığı sayesinde ya da çabuk iletişime geçmesi sayesinde atlatmış olduk. Bu başka yerlerde de yaşanabilir. Başka taraflarda da yaşanabilir. Çünkü Türkiye çok ciddi biçimde özellikle Zelenski'nin temsilcisi olduğu Amerikan ve İngiliz yapısının derin devletin isteği böyle, bu şekilde. Zelenski de onların isteği doğrultusunda Türkiye üzerinde oyunlar oynamaya devam ediyor. Bir kendi halkını veya kendi halkıyla ilgili neler yaptığı beni ilgilendirmiyor. Ukrayna'nın sorunu bir iç sorundur. Yani iç sorun derken bir savunma direnişi gösteriyorlarsa tebrik ederim. Yani bir şey diyemem. Ama bu kendileriyle ilgili bir problem. Yani orada bir savaş yaşanıyorsa Rusya'yla bu problemi bir şekilde halletmek durumundalar, direnmek durumundalar ya da ülkelerini kaybederlerse zaten biz hani ülke olarak mazlum insanların yanındayız, mazlum ülkelerin. Hani bizim yapabileceğimiz yardımlar bellidir ama biz o şekilde bir koruyucu melek gibi savaşa giremeyiz. Bu Türkiye için bir felaket olur. Bunun örneğini Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadık. Bu kadar net ve açık konuşuyorum. Asıl ikinci bir sorun daha var. Ukrayna'da bundan bir süre önce sizin de duyduğunuz gibi bir biyolojik savaş laboratuvarı olduğunu iddia etti Putin, birkaç tane ve bunların Amerika'ya ait olduğunu iddia etmişti. Amerika bunu reddetti. Fakat garip olan şu ki NATO birkaç gün sonra bir uyarı yayınladı ve dedi ki oradaki biyolojik savaş Laboratuvarlarının kontrol altına alınması, oradaki virüslerin dışarı yayılmaması gerekir şeklinde bir açıklama yaptı. Böylece bir gerçek dışı beyanda bulundukları bir kez daha ortaya çıktı. Bunu da belirteyim. Ne yazık ki Ukrayna'da 3-4 tane biyolojik savaş laboratuvarı olduğundan bahsediliyor ama daha da garip olan şu ki hani normalde bu biyolojik savaş laboratuvarlarının Sovyetler Birliği döneminden kalma olup Ukrayna'ya ait olması gerekirken hayır, daha sonra kuruldu ve bu şeylerin, biyolojik savaş laboratuvarlarının ardında iki tane ülkenin ismi çıkıyor. İşte sıkıntı orada zaten burada başlıyor. Biz bunu nerede duyduk? Bir de Ermenistan olayında duyduk. Ermenistan'ı her ne kadar hani savaş sırasında da gördük, yani Rusya'ya yakın olarak düşünsek de biyolojik savaş laboratuvarları çevremizdeki birçok ülkede var. Ha, şöyle bir soru sorulabilir. Biyolojik savaş laboratuvarı olmayan ülke var mı? Bence yoktur. Yani kendi ulus devletlerin kendine ait de biyolojik savaş laboratuvarları vardır. Zaten çok da zor bir şey değil. Hani bu nükleer bomba imal etmek gibi bir şey değil. Biyolojik silah üretebilmek, bir virüs üretmek çok daha kolay, çok daha maliyeti az şekilde bir virüs üretilebiliyor. Yani ama en büyük tehditlerden biri de bu. Rakip ülkeye saldığınız zaman, örneğin bir pandemi yaşadık işte, yani sonuçta laboratuvar üretimi nasıl bir anda dünyaya yayıldıysa daha tehlikelisi. Örnek veriyorum, var demiyorum. Vebayı düşünün. Bir yere saldığınız zaman, ki onu salmak için de gökyüzünden falan atılmıyor arkadaşlar. Gökyüzünden virüs atılmaz yani. Şehrin içine bir tüp virüsle böyle daldığınız zaman ufacık şöyle küçücük bir şey, bir toplu taşıma aracına bulaştırırsanız el tutacağı yere, zaten o bütün şehre yayılması bir günü geçmez. Yani birkaç gün içinde bütün şehri, oradan da bütün dünyaya yayılır ve gider ölümcül bir virüs. En büyük tehdit bana göre şu anda nükleer silahlar hani kullanıldığı zaman tehdit diyoruz ama virüsler çok daha büyük tehdit. Nükleer silahı kullanırsınız, bir defa atarsınız, iki defa, neyse o yok olan olur, belki kalan kalır ama gerçekten bu kadar büyük bir virüs yayıldığı zaman bir defalık olmaz. Tıpkı bizim yaşadığımız gibi, daha da yaşatacakları gibi belki de 3-4 yıl sürdüğü zaman insanlığın köküne kıran girer. Bu kadar net konuşuyorum. Yani insanlığı yok etmek için en basit silahlardan biridir. Ve Ukrayna'da bu tür bir laboratuvarın var olması hem Türkiye için hem Avrupa için büyük bir tehdit. Şu anda kimin elinde bilemiyoruz. Yani Mariupol'da olduğu söyleniyor. Birkaç yerde daha var. Oralarda kimlerin elinde? Yani Ukrayna'nın elinde mi, Rusların elinde mi? Yoksa hiç bizim bilgimiz dahili dışında Bambaşka bir grubun elinde olup dünyayı bir felakete sürüklemeyeceğinin garantisi var mı? İşte sorun burada başlıyor. Yani o çünkü tüpler kırıldığı an, yani orada bile kırılsa, oradan dışarı sızması an meselesi, zaten bütün dünyaya yayılır. Bu kadar büyük bir tehdidin altındayız. İnsanlar kendi kendilerini yok etmek için ne yazık ki hani belli bir küresel sistem diyelim, insanlar demeyelim, ne yazık ki bu tür ölümcül silahlardan hiç vazgeçmediler, vazgeçmeyecekler de. Yani insan olarak zaten iyi sınav veremediğimiz için bu dünyada devamlı cinayet işleyip kendi cinsimizi ve diğer türleri öldürüp yok etmekle meşgul olduğumuz için çok da yadırgatıcı gelmiyor bu yaşananlar ya da savaşlar ve vahşetler. Şöyle düşünün, 5000 yıllık hani tarihin, yani yazının bulunuşundan bu yana yaklaşık 5000 yıl gibi bir süre geçti. Bu kadar süre içinde tarih kayıtlarına baktığınızda insanlığın barış içinde yaşadığı yıl sayısı sadece 150 yıl. O da şöyle, aralıksız yaşama değil, 10 yıl, 5 yıl, 7 yıl aralıklarla bir sakinleşmiş dünya ve ondan sonra sürekli savaşmış. 5000 yıl, ama daha önceki antik çağa da katarsanız bu bambaşka, çok daha geriye giden yüklü bir sayıya işaret eder. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye üzerine oynanan oyunlar her türlü dönüyor. Çünkü bunun bir de enerji ayağı var. Bu enerji ayağı çok ama çok önemli. Şu anda Yunanistan Başbakanı daha düne kadar Türkiye'yi her türlü batıya sırtını dayayıp bir şey, Ukrayna'ya çok benzetiyorum o yüzden davranışlarını. Türkiye'yi tehdit eden Yunanistan birdenbire bu savaştan sonra Türkiye'nin arabuluculuk rolünden de oldukça tedirgin olmasına rağmen iletişim kurmaya başladı. Çünkü doğalgazı kesildiği takdirde %20'lik bir bağlantısı var Rus gazına, yani petrolüne, ama bir de sıvı gaz istiyor. O da Akdeniz yoluyla geliyor. Dolayısıyla %40'lara varan bir enerji akışının ülkesine, enerji akışının kesilmesinden korkuyor Yunanistan Başbakanı. Bu nedenle bugün bir temas kurmaya çalıştı. Kurdu mu bilmiyorum. Belki de kurmuştur veya yarın mı görüşecek. Bir şekilde Türkiye ile görüşmeye çalışıyor. Türkiye'nin şu anki jeopolitik durumu gerçekten dünyanın gündeminde çok önemli bir yeri olduğu ortaya çıktı. Akdeniz'de petrol akışında, daha doğrusu enerji akışında Türkiye'yi dışlamak isteyen ve oradaki enerji kaynaklarına kendileri sahip olmak isteyen en başta tabii ki Fransa, unutmayın Türkiye'ye yapmış olduğu söylemlerini, Türkiye'yi ne kadar ötekileştirdiğini hiç unutmayın. Aynı şekilde İngiltere ve Amerika Türkiye'yi bir dönem İsrail ve Mısır'la birlik olup, yani onları da birleştirip araya da Yunanistan'ı katıp Türkiye'yi dışlayıp oradaki enerji kaynaklarını sahiplenmek için yaptıklarını hiç unutmayalım. Türkiye'nin direnişi olmasaydı o dönem şu anda büyük olasılıkla o enerji kaynakları çoktan faaliyete girmişti ya da girmek üzereydi ve Türkiye oradaki enerji bolluğundan hiçbir şekilde faydalanamayacaktı. Bu nedenle şu an anlaşıldı ki Türkiye olmadan oradan Avrupa'ya bir enerji nakli mümkün değil. Zaten bunu savaştan önce de anlamışlardı. Biliyorsunuz bir Yunanistan projesi vardı. İsrail'le birlikte olup İsrail Mısır'la birlikte bir Akdeniz petrolünün doğalgazını Avrupa'ya aktaracaklardı ama o kadar yüksek bir maliyet çıktı ve de artı çok çeşitli engeller çıktı ve de Türkiye'nin karasularıyla ilgili hak talebi nedeniyle zaten yaptırtmayacağım dediği için çok büyük problemler çıktığı için kendi yandaşı, destekçisi Amerika tarafından reddedilmişti. Şimdi o proje bambaşka bir şekilde gündeme gelecektir yakında. O da şöyle, zaten İsrail Başbakanı'nın gelmesi de Türkiye'yi sevdiğinden falan değil. Bu enerji akışı konusunda Türkiye ile işbirliği yapmak istemesinden kaynaklanıyor. <clears throat> Bu durumda Mısır bu enerji portalından, daha doğrusu enerji kaynaklarından biraz dışlanmış olacak. Türkiye devreye girdiği zaman çok rahatsız olur mu? Olur. İsrail dışlanmamak için zaten o bölgeyi kendine ait hani bir bölge olduğu iddia ettiği yerde. Dolayısıyla Türkiye'den nakil anlamında Türkiye, Türk topraklarını kullanacaklar. Bir kere bu ortaya çıktı. Zaten İsrail ve Yunanistan <clears throat> Başbakanı'nın yani buralara gelmesi, ısrarla görüşmek istemesinin altında yatan enerji nakil hatları. Bu da şu gerçeği ortaya çıkardı ki gerek Rusya'dan Avrupa'ya akan, gerekse Akdeniz'den Avrupa'ya gidecek olan enerji yolları Türkiye'den geçmek zorunda. Bu da Türkiye'nin önemini kat be kat artırıyor. Dikkat ederseniz Biden bir anda dil değiştirdi 2 gündür. İşte Türkiye'ye yapılan haksızlıkları gidermek gerekir gibi komik sözler etmeye başladı. Tabii artık Türkiye'nin bunlara kanacak tarafı yok. Yıllardır yediğimiz kazıklar boyumuzu aştı. Yani 40 yıldır attıkları kazıklar hem İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'nın bize attığı kazıklar Türkiye'nin boyunu aştı. Bu nedenle artık Türkiye'yi kandırma şansları yok. Yani Türkiye'ye somut bir şey sunamadan ve Türkiye ile ilgili o yapmış oldukları hamleleri geri almadan evvel Türkiye'nin de artık o tarafa doğru yanaşacağını düşünmüyorum. NATO konusuna gelince NATO ile ilgili gene bizim medyada, Amerikancı medyada, bak bu ülkede Amerika'dan fonlanan ana akım medya çok arkadaşlar, buna dikkat edin. Yani O yüzden çok fazla provokasyona getiriyorlar insanları. Bu provokasyonlara gelmeyin. Çünkü bugün bile, şu an bile bütün kanallar hemen hemen %98'i Ukrayna ve Zelenski güzellemesi yaparken bir taraftan da Batı'nın ne kadar demokratik ve koruyucu olduğu güzellemelerini yapıyorlar. Bunları iyi anlayın ki nasıl bir tuzağa çekildiğimizi de bilelim. Her şartlar altında şu an Türkiye'nin uyguladığı politika doğrudur. Doğrudur, tarafsızlık politikası ikili ilişkiler açısından olsun. Ayrıca Avrupa ve Amerika'ya karşı da bir güç gösterisi anlamında çok doğrudur. Çünkü Türkiye olmadan siz artık hiçbir şey yapamazsınız mesajı gidiyor buradan. Yani Türkiye kilit ülke. Kilit ülke olduğu için de bu Çin'le de geçerli olacak. Bunu söyleyebilirim. Çünkü Çin'den gelen İpek yolu da Türkiye üzerinden geçeceği için her türlü Türkiye'nin önemi arttı. Ve dolayısıyla hepsi sırayla gelecek. Artık Türkiye'ye eskisi gibi çok fazla yaptırım veya ceza veya tehdit, dil olarak tehdit, başka türlü edemiyorlar zaten. Vazgeçmek zorunda kalacaklar. En başta da işte Macron denen o aklı evvel bir şahıs var Fransa'nın başındaki. Büyük ihtimal dillerini değiştirmek zorunda kalacaklar. Ama Türkiye daha hani sağlıklı bir politika izleyeceğini düşünüyorum. Çünkü daha bunun Çin ayağı var. Şu anda İngiltere ve Amerika'nın planında, bakın tekrar buradan ilk defa açıklayayım size. Rusya'dan sonra hedef Çin. Ama düşünün, şu an Rusya Çin'in hani hem yıllık ticaret hacmi açısından üçte biri, yani Çin bugün 3,5 trilyon dolar yıllık bir ticaret hacmi var. Pardon, ticaret hacmi değil, yıllık geliri var. Ticaret hacmi galiba 7,5-8 trilyon dolara kadar uzanıyor. Tam bilemiyorum onu ama şeyini biliyorum. 3,5 milyar, 3,5 trilyon dolarlık bir yıllık şeyi var, ihracatı var. Dolayısıyla Çin'in Rusya kadar kolay olmayacağını herkes biliyor. Yani Rusya zaten kolay lokma olmadı. Daha Rusya'da bu kadar zorlanan İngiltere, Amerika ve Batı aslında bana göre tamamen köşeye sıkışmış durumda, çatırdıyorlar. Yani işin gerçeğini konuşalım. Bugün sizlere televizyonlarda anlatılanların ben tam tersini söylüyorum. Şu anda Batı uygarlığının çatırdadığını görüyoruz. Gerçekten korku içindeler. Ve bu korkularında da haklılar. Çünkü 100 yıldan fazla, hatta 200 yıldan fazla süren o koloni devri, bütün dünyayı sömürme devirlerinin sonuna geldiler. Artık çatır çatır geriye gitmeye başlıyorlar. Çünkü yepyeni, bambaşka bir dünya düzeni ve bu dünya düzeni Asya'dan yükselirken yepyeni ülkeler yerini alacak ve dolayısıyla <clears throat> tarih Şu anda bizleri tanık olarak tutuyor. Büyük değişimi hep birlikte seyredeceğiz. Bunu da bir kenara not edin. Buna Amerika'da dahildir. Yani geçmiş dönemlerdeki hani büyük ya da etkili devletler listesinde yerlerini alacaklar ama 2022 sonrası bu devletler için Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve Almanya için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İyi akşamlar.